İsa ile Hazreti Mehdi Deccal'i etkisiz hale getirdikten sonra mı İslam'ın hakimiyeti başlıyor? Yani dünyanın rahatlaması.
Evet, ondan sonra ama işte namaza geçiyorlar. Kiliselerde çanlar çalıyor o anda. Yoğun olarak e, ve boru öttürüyorlar o şey, nakus denilen boru. O sur borusu. Yer gök inleyecek böyle. Ezanlar okunacak. Sürekli ezan okunacak. Yani kesintisiz. Hani darbe gecesi yaptı ya, ezan okundu. Mehdi zahir olduğunda da kesintisiz ezan okunuyor. Büyük olaylarda oluyor bu. Osmanlı döneminde de vardı. Kesintisiz çan çalıyor. Hristiyanlarda da büyük olaylarda oluyor. Musevilerde de boru çalınması büyük olaylarda oluyor. Onun için kesintisiz devam eden bir çan, boru ve ezan sesi olacak. O ortamda işte beraber namaz kılıyorlar. Biliyorsunuz konuyu anlatmıştım.
Mehdi vesilesiyle İslamiyet dünyaya hakim olduğunda nasıl bir ortam oluşacağını detaylı olarak anlatabilir misiniz? Yani kötülük ortadan kalkacak mı?
Ya insan aklının aldığı en iyi hal. Ya hepimiz istiyoruz ya huzur, bereket, rahatlık. Kadınlara saygı olsun, barış. Çok makul değil mi bu? Ama bu bak Deccal vesilesiyle bu yapılamıyor. Ya tam aksi oluyor. Mesela dehşet yaşanıyor. Halbuki herkes dost olmak ister. Mesela sokağa çıkıp şarkılar söyleyelim. Mesela büyük çarşılarda gençler yere oturup sohbet edebilirler. Değil mi? Marketlerde yiyecek alır konuşurlar. Ama bu olmuyor. Yani halbuki tek bir kişinin aklına bu olur. Çok kolay bir şey bu. Ya ne oluyor böyle, biz dostuz. Arkadaş niye böyle olduk ki desek hemen olur. Ama olmuyor. İşte Mehdi bunu sağlıyor. Yani Mehdi'nin siyasi bir yönü yok. Yani hiç kimsenin cumhurbaşkanlığını almaz. Hiç kimsenin başbakanlığını almaz. Herkes kaymakamlar, valiler, herkes görevinde olur. Yani siyasete karışmıyor. O sadece sevginin üstünde duruyor. Sevgi, merhamet, barış, kardeşlik, Allah'tan korkmak, Allah'ı sevmek, huzur. Yani insanların birbirine iyi davranması. Sadece bu konuda görevlidir.